Onun da o kadar ha, başka temelle ilgisi yok oranın.
Evin içi, orası evin içi yani. Yazık değil mi? Dedi ceza yazar dedi. Yazsın abi dedim. Sen de dahil dedi. Yazsın abi dedim ya. Ben mi attım dedim bunları. Bak bakalım benim dedim evimde. Hepsininki ortaktır bu cephede olanlar, tamam mı? Bunun mutfağı da bizim aşağıda denk geliyor. Bu alt kattaki komşumuz evi çöp evidir. Biz apartman sakinleri olarak defalarca yardımlaşıp temizleyelim dedik. Gerekli mercilere de muhtarımız olsun, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Konak Belediyesi, Çevre Sağlık Bakanlığı. Bütün aramadığım yer CİMER, Açık Kapı diye CİMER'e şey olan bir platform daha açılmış. Ona aramadığım, sormadığım yer kalmadı. Biz hiçbir çözüm bulamadık. Muhtarımız ya aklınıza ne geliyorsa. Burası bir çöp evdir gördüğünüz gibi. İçeriden çeşitli kokular, hamam böcekleri, fareler cirit atmaktadır. Bizim derdimiz çoluğumuzun çocuğumuzun mikrop kapmadan sağlıklı bir şekilde okullarını ve yaşamlarını sürdürmesidir. Ama biz karşımızda muhatap bulamıyoruz ne yazık ki. Evin içerisinde tavana kadar ahşap bloklarla doludur. Ve kum yığını mevcuttur. Artık ne amaçla şey yaptıysa belki de kazı yapmakta, onu da bilmiyoruz. Komşumun elinde hiçbir zaman için bir çöp poşetiyle gidip çöp konteynerine çöp attığına şahit olmadım, görmedim yani. Bir seferinde ben karakola güvenlik güçlerine şikayet ettim. Güvenlik güçleri geldi. Polis memurumuz affedersiniz dışarıya kusarak kendini zor attı. Bu kadar söyleyeyim. Sokmuyor, kimseyi içeriye sokmuyor. Temizleyeceğim diyor, bir gidiyor 5 ay gelmiyor. En son işte 3-4 ay önce bir gitti. Bir daha arada bulasın. Konak Belediyesi'nin açamayacağını bizi CİMER'e yönlendiriyor. CİMER Konak Belediyesi'ne yönlendiriyor. Konak Belediyesi İl Sağlık Müdürlüğü'ne yönlendiriyor. Biz arada yani böyle ona git buna git öyle hiçbir derdimize çözüm bulamadık. Bu tip yerlerin bir an önce temizlenmesini rica ediyorum. Halk ve çocuklarımız sağlığı için. Biz Konak Belediyesi'ne defalarca burasını resimleriyle beraber gönderip defalarca telefonla derdimizi anlatıp bir çözüm bulamadık. Sokaklarımızı bırakın artık buradaki pislikten dolayı sinekler ve hamam böcekleri, fareler evimizin içine kadar girmektedir. Bizim istediğimiz buraların ve bu tip yerlerin yetkililer tarafından denetlenip temizlenmesi. Sokaklarımız zaten pis.
Leş gibi. Bari evlerimiz temiz kalsın. Buraya defalarca kediler düştü. Ben itfaiye daire başkanlığını defalarca aradım. Yetkili merciler geldi, kedileri ve köpekleri çıkarttılar. Yeşil alanı olarak geçiyormuş. Belediyeye aitmiş burası. 3-4 yaşında bir çocuk burada ne bileyim bir oyuncak gibi bir şey görür. Birisi bir şey atmıştır, gelir. Nereden arada bulasın? Aklına gelmez yani insanın. Düştü, bayıldı burada. Kendinden geçti çocuk. Nereden? Yani insanın gerçekten de zor bir durum yani. Ne onun adı? Çıkmasın yani. Çıkıyor mu?